Dostlar merhabalar. Biz şimdi Baran'la tekrar oyuna girdik. Dün zaten Metin Plus'ımızı almıştık çıkmadan önce. Şimdi diyaloglarımızı verdik. Skill'lerimizi okuyacağız. Sonrasında balık tutmaya başlayacağız. Bakalım 27-28 gün boyunca, 29 gün, 30 gün boyunca bir nevi nedir ne değildir, ne kadar gelirimiz olacak, ne kadar <clears throat> masrafımız olacak. Masrafımız olduğunu düşünmüyorum. Bir karbon olta masrafımız var. O da işte kişi başı 2,5-3 won falandır maksimum. O da zaten daha önceki videoda izlediyseniz Ensar'dan geldi bize. Kastıktan sonra parayı vereceğiz. Yani bir ayın sonunda daha doğrusu. Şimdi biz balıkları tutmaya geçelim. <clears throat> Metin Plus'ın artısını eksisini size ilerleyen zamanlarda kayıt alarak gösteririm. Dostlar, altın ton balığımızı yakaladık. Çok değil, 8-10 tane yem attık. Bakalım serbest bırak deyince ne diyecek bize. Altın ton balığı bonusunu aldık. Bakalım şimdi ton balığı bonusu, Metin Plus ve karbon oltanın etkisiyle kaç tane yabbi yakalayacağız. Dostlar 200 yemimizi attık. Maşallah güzel verdi ya. Metin Plus ve altın ton balığı sağ olsun. 20 dakika olmuş 200 yem için. Hani ton balığı şu an 4 tane burada, 2 burada, 6 tane altın ton vermiş. 2, 4, 5, 7 tane yabbi vermiş. Diğer balıklardan da var. 3'er 4'er tane. Maşallah güzeldi ya. Beğendim ben. Bakalım bir saatin sonunda ne olacak. Dostlar şimdi ikinci 200'lüğümüzü de tuttuk. Bu ikinci 200'lü de benim hoşuma gitti açıkçası. Bir tane yabbi burada var. 4 tane burada var. 5. Toplamda zaten 8 tane gösterdi bana. 8'de 5. Güzel oran bence. Şimdi bunları da bir dönüştürelim. Üçüncü, dördüncü süre yeterse işte kalan süre 18 dakika yetmez gerçi de bir 200'ü daha tutarız, sonra ben tekrar gelirim karşınıza. Dostlar altın bonusun son 5 dakikasına geldik. Totalde işte benim kaç oldu? 2 tane 200'lü hamur yedik. Bir tane de işte 130 tane falan yedik. Bu son 200'lünün yabisi bana biraz az geldi. Hani bir tane tutabildim. Zaten 4 tane falan gösterdi. Bayağı bir tutturamadı. Bilmiyorum, bakalım. Hani ilerleyen günlerde de gerçi her türlü yine yoktan iyidir ya. Hani aşağı yukarı 20 tane falan yabi oldu neredeyse.
7 tane bende var.
Senin kaç?
7.
O senin 2 günlük.
2 günlük 7. Evet.
Ben dünküleri sattım.
Hayır, bende şu an 7 var.
Yok benim şu an bekle bakayım kaç var. Bu balığı da tutabilirsem gir içeri artık.
Şu an 12 var bende.
Çok iyi.
Bir tane de tutmuşum 13 yani. Son 4 dakika.
Tamam, 20 tane yabimiz var şu an.
O da aşağı yukarı 8 won yapıyor zaten.
Çok iyi.
7-8 won. Yani bu şekilde günlük 10 won yapsa ayda 300 won yapar. Güzel para.
Tertemiz.
Sadece balık için. Ve sadece yabiler. Hani 10 won yapıyor. Diğerleri de var. Kurbağa balığı 4M 5M falandı. Palamutlar 6M. Hani 10 tane palamut 60M yapıyor. Abi ya bir daha geldi. Kaşla göz arasında onu da kaybettik. Çok
Bende bir sürü o diğerlerinden var.
diğerleri dediğin hamsi falan mı?
Ha, onlar işte hamsi, palamut bilmem ne. Bir sürü var. Yılanbaşı, kurbağa.
Palamutlar en pahalısı. Altın sudaklar dışında. Ya dün altın sudaklar 10'du.
Dur bakayım.
Palamut 6. Zargana, hamsi, kurbağa, kadife 4'tü. Yani aşağı yukarı öyle bir şeydi.
5 tane altın sudak, 8 tane de palamut var. 6 tane kadife var.
İyi güzel.
13 tane ızgara kurbağa diyor. Kaç tane? 10 tane de deniz anahtarı var. Deniz kızı. Daha bir de pişmemişlerim var benim.
Bu senin 2 günlük değil mi? Dünle bugün.
Evet.
Total kaç yabi demiştin?
7.
Pişmemiş var mı?
Bakayım. Yoktu. Aynen yok.
Dün sende Metin Plus yoktu. Metin Plus'sız daha mı fazla tuttun sen?
Evet.
O nasıl oluyor la?
Hiçbir fikrim yok. Hamura geçtim bakalım. Belki değişir.
Ya ben şimdi hamur bana daha şanslı geliyor ya.
Solucandan hamura geçtim.
Daha önce tuttuğumda solucanla tuttum bir 200'lü.
Hayırlısı.
Bir 200'lü de hamurla tuttum. Hamurdan böyle daha çok getiri aldığımızı düşünüyorum.
Bakalım.
Şimdi burada altın ton bonusu da var ya bende.
Hı hı.
Akşam bir de bir 600 yem o bonussuz atacağım. Yani gelirsen atarız, gelmezsen ben tek atarım.
Olur bakarız.
Aradaki farka bakacağım. Boşuna mı aldık acaba? Çünkü o da 600 hep yapıyor. 600 hep tane Charon'da aşağı yukarı 24, 25, 26 won falan yapıyor. 26 won ona verdik.
Daha değer.
Şu an 12-13 won tuttuk. Yani yine her türlü iş yapıyor ya. Hadi bir gün bak, hadi fazla fazla söylüyorum. 2 gün karbon oltaya tuttun. Tamam mı? 2 gün bile değil de.
Toplam karbon oltayla Metin Plus'a bir hafta tuttun. Geri kalan 23-24 gün sadece kendine tutuyorsun. Yani her türlü bir 250 won olması gerekiyor sadece balıktan.
Evet.
Eventler hariç.
Metin Plus olmasa da sanki karlı bir şey zaten. Ne kadar arttıracak ona bir bakalım biz işte. İnşallah değeri kadar arttırıyordur en azından. Hani
Valla sende olmadı da bende düne nazaran okey benim. Dün 2 tane mi 3 tane mi ne yabi vardı sadece. Bugün 13-14 tane oldu neredeyse. Derken bir yabi daha geldi. İçeri gir. İçeri gir. Çok güzel, bunu da tuttuk.
mis.
Kapanışı yabi ile mi yapacak acaba altın ton bonusu? Aynen, büyük ihtimalle yabi ile yaptık kapanışı. 580 tane yem attık. 3 tuşum da bozulmuş klavyede galiba, basmıyor. Misafir mi var la sizde?
Yok. Annem içeride bir tık hararetli bir konuşma yapıyor galiba.
Anlıyorum. Evet, benim altın ton bonusum bitti. Dostlar, bir saatlik altın ton bonusumuz bitti. Şimdi gidelim sizlerle birlikte bunu dönüştürelim. Ne geldi ne gelmedi bakalım. Zaten alttaki hasılat burada. Baran'ın 2 günlük hasılatını da alacağım. Hepsini tekten pazara yollayacağım sonrasında. Ben bunları dönüştüreyim geleyim canlar. Dostlar şimdi ben Baran'daki tüm balıkları da aldım. Totalde benim 20 tane sudağım var. 5 tane hamsim var. 17 tane yılanbaşı. 13 palamut, 5 zargana, 11 tane kadife, 14 tane yabbi ve 9 tane de kurbağa balığımız var. 25 tane de deniz kızı anahtarı. Bunlar benim sadece bugünkü kastıklarım. Dünküleri ben zaten satmıştım. Sadece deniz kızından yanlış değilsem 7-8 tane dünden kalan vardı. Onunla birlikte 25 oldu. Baran'ın da 2 günlük hasılatı burada. Onda da 9 tane kadife var. 8 altın su dağı var. 14 palamutu, 14 yılanbaşı var. 16 hamsi, 11 zargana, 13 deniz kızı, 11 yabbi ve 18 tane de kurbağası var. Baran'da bugün şey yoktu. Altın bonus balık, altın bonus şeyi yoktu. Bonusu yoktu. O olmadan tuttu. 11 tane tutmuş 2 günün hasılatı olarak. Dün zaten 4 tane tutmuştu.
Bugün Metin Plus'la birlikte 7 tane tutmuş. Diğerlerinin sayısını bilmiyorum. Dün kaç tane tuttu, kaç tane tutmadı. Şimdi bunları birleştireceğim. Pazara atacağım. Sonrasında hesabı otomatik ava bırakacağım. Bir 40 level olsun, loncamızı açalım. Canlar, aradan bayağı bir süre geçti. Ben balıkları daha yeni pazara atabiliyorum. Totalde <clears throat> yapmış olduğumuz hasılat işte ya bilerin tanesi 40 eme falan dayanmış. Yani hepsini ortalama totale vurduğumuz zaman ne yapıyor? İşte 21, 22, 23 bandında bir won kasımımız var ve bu bayağı worth bence. Hani bir saat, bir buçuk saat, hatta bir önceki günü de hesaba katarsak ikimizinkileri de total söyle 25 won kasmışız. Toplam işte 2 saatte, 2,5 saatte. Balıkta her türlü para varmış. Ama Metin Plus'ın da evet etkisi bayağı yüksekmiş. Onu da yapınca öğrendik. Dostlar şimdi biz pazarımızı en son kurmuştuk bildiğiniz üzere. Ben pazarı ara ara takip ettim. Yaklaşık bir 20 wonluk bir satışımız oldu. Ama pazarın süresi bittiği için diğer itemlerimiz, diğer balıklarımız satılmamış daha doğrusu. Ve o süre zarfı boyunca ben kayıt aldığımı düşünerekten birkaç bir şey yaptım. Meğersem kaydı açmamışım. Kayıt kapatma olaraktan kaydı açmışım. Şöyle ki dostlar, ben yaptığım şeyi de anlatayım. Kaydını alamamıştım. Altıgen hediye paketini hepimiz biliyoruz zaten. Yohara bölgesinde bolca düşen bir şey. Bunun işte 200'lüsü çok değişken bir piyasaya sahip değil. Hani işte 20, 30, 40 M bantlarında dolaşıyor. ETP hesabı yapmak isteyen insanlar için bu mantıklı. Şöyle mantıklı. İçerisinden işte zaten ork dişi, kutsama kağıdı, zen fasulyesi, ne bileyim işte yılan kuyruğu, kurt postu gibi artı basma itemleri atıyor ve ork dişi zaten para, zen fasulyesi para, yılan kuyruğu da güzel bir paraya satılıyor. Bunun 200'lüsünü işte 40 M'e kadar alabilirsiniz. 40 M'e yani 30 M, 20 M bandında dolaşıyor zaten piyasası da. Varsayıyorum ki 40 M aldınız 200'lü paketini. Birden 30'a kadar yaklaşık 7-8 paket yiyor. O da işte 4,5-5 won bandına tekabül falan eder diye düşünüyorum. 5 wonluk masrafa değer mi diye soracaksın. Maksimum 10 dakikaya çarın 30 level olmuş oluyor. Direkt ETP'ne başlıyorsun. Hani bu işte sürgün demişim. Örümcekte kastırmak istemeyenler için. Ha, örümcekte kasacaksan da sen bilirsin. Sana kalmış bir şey o. Ben onun kaydını aldım sanıyorum, almamışım. İşte şimdi pazarı gezerken bir 5 tane daha buldum. Onu da aldım. Olmadı bir tane videoda yani bir tane karakter açarım. Onu da deneriz. Birlikte görürüz. Ne çıkıyor ne çıkmıyor. Ona göre mantıklıysa yaparsınız. Ama öncesinde biz gidip yine bir balık tutalım. Bakalım bu sefer ne yapabileceğiz, ne yapamayacağız. Çünkü anladığım kadarıyla balıklar zor satılıyor. Yani yabbi gidiyor. Palamut gidiyor ama kadifeydi, işte yılanbaşıydı.
Ne bileyim altın demişim. He, altın sudak. Bunlar falan satılmamış. Belki pazarın süresi bittiği için belki de piyasası ağır, bilmiyorum. Onlara da bakacağız işte ama biz gidip bir balık tutalım yine bir saat. Bakalım nedir ne değildir. Yine zaten sizlerin karşısına çıkarız. Biz şimdi geldik balıkçının oraya, benim mekana daha doğrusu. Yine bir 600-800 bin yem falan atacağız bir saat içerisinde. Bakalım bir saatte yine bir önceki gibi 20-25 won bandında bir gelir elde edebilecek miyiz? Çünkü bu şekilde olursa çok tatlı bir para akışı oluyor yani. 25 won desen günlük 250, ayda 750 won para yapıyor aşağı yukarı. <laughs> Sen niye garip şeylere dönüşüyorsun oğlum? <laughs> Ruh hastası. Evet canı sağ olsun hadi. Al yemini memini al da gidelim haydi. Evet, ben size onu da söylemeyi unuttum. Ben bu süre zarfı boyunca yine kaydını alamadım. O benim amputeliğim. Daha tam alışamadım, adapte olamadım bu programa. 2,5 ya da 3,5 won'dan şöyle bir zırh aldım. Yani 10 ateş 1,5 KHP işimi görür. Hani ileride işte zaten çiçek çocuklardaki şu an Yutnori falan da var. Büyük ihtimalle bunu örümcekte otomatik hava bırakırım. Her türlü Yutnori işimi görecektir benim. Çünkü sandığa dönüştürüp yani oynayıp satmıyorum. Direkt kupaya dönüştüreceğim. Kupa mıydı neydi adı? Ona dönüştüreceğim. İlerleyen zamanlarda bosslarda ekstra hasar verecek bize. Bunu da 3,5 ya da 4 won'dan falan almıştım. Bu da 10 ateşli. Hani bunu da örümcek için aldım. Şöyle bir dümdüz abonoz aldım. Bu 70M miydi 60M miydi öyle bir şeydi. Çarlarda, eski çarlarda gezinirken şöyle bir kalkan buldum. Sırf sersemi var diye aldım bunu da üstüme. Bilezik, işte kolye, ayakkabı daha henüz almadım. Onları kararsızım. Hani kolye, ayakkabı her türlü zaten ateş verenlerden olacak da. Bileziği işte gümüş bilezik mi yoksa 54'lük cennet bilezik mi onda kararsızım. 54'e kadar bir ihtimal otomatik avda dayanır zaten. Bilmiyorum, ona da bakacağız. Kalkanı da değişebilirim tekrar. 61'lik 60'lık kalkanı da yapabilirim. Bunların da kaydını alamadım. Bunları da söyleyeyim dedim canlar size. Öpüyorum. Bay ben geçiyorum balık tutmaya. Dostlar ilk 200'lü yemimiz bitti. Derken bir satışımız daha oldu. Altın ton balık bonusu gelmedi. Çok da bir elverişli geçtiğini sanmıyorum, düşünmüyorum ama kötü de değil yani. 3 tane altın sudağımız var, bir yabbi var. İşte kurbağaydı, palamuttu. Aşağı yukarı 1,5-2 won, belki 2,5-3 won falan gelmiştir diye düşünüyorum. Şimdi tekrar diğer bu toplam 800 yemi dağıtalım. Yine 200'lü 200'lü olunca görüşürüz. Dostlar 600 yem bitirdik totalde. Hani kötü değil. Güzel. Baran zaten altın bonus şansıyla tuttu. Onun yabbisi falan daha çok diğer balıkları da.
Ben bu 400'lüyü de tutacağım. Baran tutar mı bilmiyorum. Yine geçenki gibi bir 20-25 won. Eğer Baran tutarsa 30'a kadar dayanır bugünün hasılatı da. Ki bence tutması lazım.
Tutar tutar.
Para lazım. Çok para lazım. Daha kamera alacağız. Yüzümüzü göstereceğiz falan. Daha garip garip şeyler olacak. Beklemede kalın. Şimdi 1000 taneye yakın yem tuttum ben. Baran da bir <clears throat> 600-700 tane yem tuttu. Total hasılatımız güzel. 35 deniz kızı var. 36 kurbağa var. 15 yabbimiz var. <clears throat> 37 tane altın sudak falan var. Yani buradan yine bir 20 won 25 won bandında bir gelir bekliyorum. Aşağı yukarı da o bantta bir şey olur zaten. Videonun son kapanış kısmını yapıyorum da daha sonraki gelecek videolar için komple balıktan gitmeyi düşünmüyorum. Bunu baştan söyleyeyim, hani öyle bir düşünceniz varsa şayet. Çünkü bir arkadaşım da aynı şeyi söyledi. Komple balık yemez. Can sıkar. Ben tutarken sıkılıyorum. Siz hayli hayli sıkılırsınız. Farklı şeyler denemek, yapmak istiyorum. Ama bakalım buna ne kadar elverişli olacağız. Hani zamanım veya <clears throat> müsaitliğimi bilmiyorum. İki zaten itemlerimiz de çok wow değil. Onları da yavaş yavaş geliştirip çark kasacağız. İşte pazar pazartesi günü event kovalayacağız. Kötü ruh münzevi. Çarşamba günleri zaten her türlü balıktayız. Balık sandığı eventi var. Bakalım güzel şeyler olacak. Bu videonun sonuna gelelim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenip abone olmayı unutmayalım. YouTube bildirimlerinizi açın. Çünkü ara ara YouTube'da canlı yayın atıyoruz zaten. Hatta bak şöyle bir şey de söyleyeyim. Bizim yayınlarda görülmeyen bir şey var. Biz canlı müzik eşliğinde yayınımızı yapıyoruz. Artık telif yer miyiz yemez miyiz bilmiyoruz. Ona bakacağız. Ama canlı müziğimiz var. İstek parça alıyoruz. Yabancı veya Türkçe fark etmiyor.